E, yine e, şeyle ilgili, yani ilk bayram e, önümüz. Dolayısıyla bayram ikramiyelerinde de bir kulis haberi var.
Peki ba- bayrama, bayram ikramiyelerine geçmeden önce tam bu tablo karşımızdayken yoğun bir şekilde de gelen bir soru var. Ee, bu tabloyu tekrar ben bir hatırlatayım. Hükümete yakın T V kanallarında kulis haberi olarak paylaşılan rakamlar e, olarak paylaşılıyor. Yani işte yedi bin beş yüz lirayla on bin lira arasında maaş alana yüzde kırk beş zam, e, on bin lirayla on beş bin lira arasında maaş alana yüzde kırk, on beş ile yirmi bin lira arasında yüzde otuz beş, e, yirmi bin lira alana yüzde otuz şeklinde. Tabii bu net bir e, veri değil. Yani bu söylenti, kulis, e, sizin tablolaştırdığınız şekli veriyorum. E, bunu izninizle ben akşamki yayında da kullanmak isterim. Orada da biraz yorumlamak istiyorum bu tabloyu.
Estağfurullah.
E, bir de şunu sorayım. E, şimdi bu kısmı tamam, bu kısmı konuştuk. yedi bin beş yüz lira maaş alanlar çok merak ediliyor ve şimdi TÜİK'in açıkladığı rakamlarla birlikte e, taban aylık, yani taban aylık emekli maaşı alanların arasında taban aylık diyebileceğimiz kitle. Şimdi onlar hangi tarafta konumlandırılacak, ne olacak, ne yapılacak? E, onu e, gerçekten çok merakla bekleyenler var. Alayım mı tekrardan tabloyu?
Evet, aynı tabloyu tekrar rica edeceğim. Şimdi burada e, tablonun sağ alt tarafında kök maaş e, olarak dört bin beş yüz lira e, bir rakam var.
Buyurun.
Oraya dikkat etmenizi rica ediyorum. Ha, burada yüzde otuz işte enflasyon artı refah payı e, ile birlikte yüzde otuz bir zam verildiğini düşünelim.
Hı hı.
E, kök maaşı dört bin beş yüz liraysa yüzde otuzu bunun bin üç yüz elli lira yapıyor. Topladığın zaman beş bin sekiz yüz elli lira yapıyor. beş bin sekiz yüz elli lirayı yedi bin beş yüz liraya hazine tarafından karşılayan. Bu buna ekstra bir maaş zammı olmayacak. Ama işte beş bin lirada da yüzde otuz yaptığımız zaman altı bin beş yüz lira, arada bin lira bir fark var. yedi bin beş yüz liraya e, tamamlanmış olacak. Ama altı bin lira kök maaşı olanlar da var. yüzde otuzluk e, farkı burada eklediğimiz zaman bin sekiz yüz lira gelmiş oluyor. Bu e, ikisini birlikte topladığımız zaman yedi bin sekiz yüz lira yapıyor. yedi bin beş yüzün üzerine çıkmış oluyor. Ha, bu üçüncü örnekteki altı bin üzerinden yüzde otuzdaki örnekteki duruma göre durumda olanlara da yine buradaki farklar eklenecek. Yani onlar yine alacaklar. Yani yedi bin beş yüzün altında herkes e, e, almayacak diye bir kaide yok.
Ekleniyor ama yedi bin beş yüzü geçemediği zaman ekleniyor ama yedi bin beş yüzü geçemediği zaman yine taban aylık sisteminde kalmış oluyor.
Doğru.
Ee,
Doğru. Tabii bur buyurun, özür dilerim.
Çok bir şey daha ekleyelim. Kök maaşlar evet böyle ama şöyle bir açıklama gelirse yine tüm dengeler değişir. Denilirse işte en düşük emekli maaşını dokuz bin lira yaptık. Örnek veriyorum. O zaman yine zam yansıyacak ama e, hazine tarafından karşılanıp dokuz bin lira maaş alacak birçok kişi. E, buradaki aslında temel e, bakılması gereken nokta bizim Temmuz ayında şu ifadeyi duyacak mıyız? Yani en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. İşte yedi bin beş yüz lirada mı kalacak yoksa yedi bin beş yüz liradan dokuz bin liraya mı çıkarılacak? Ben bunu yani şu an örnek olarak veriyorum. Eğer çıkarılmazsa artık herkes orada kendi e, gerçek maaşıyla karşı karşıya kalacak. Eğer verilen zam oranında yedi bin beş yüz liraya geçerse onun üzerinde maaş alacak. Geçemezse e, bu zamana kadar aldığı yedi bin beş yüz lirayı yıl sonuna kadar almaya devam edecek. Biraz özetle böyle bir durumla karşı karşıyayız gibi görünüyor.
Doğru, yani orada yedi bin beş yüz en düşük, e, maaşın şu andaki en sonki durumu. E, ama bunun işte sekiz bin veya dokuz bin ne de çıkarılma durumu olabilir. Yani bu tamamen, e, kulis haberi de olabilir, söylem de olabilir.
Hı hı.
Yani onun olacağını, e, şu an, e, net bir şey yoktur ama maaşların algoritmik olarak en düşük maaşların artışları da burada en üstte, e, işte iki bin yirmi bir Temmuz'da bin beş yüz liraymış, yüzde e, altmış altı zamla iki bin beş yüz lira olmuş. Ocak iki bin yirmi ikide yüzde kırk zamla Temmuz iki bin yirmi ikide üç bin beş yüz lira, yüzde elli yedi zamla de Ocak iki bin yirmi üçte beş bin beş yüz lira, yüzde otuz altı nokta dört zamla da Nisan iki bin yirmi üçte yedi bin beş yüz lira. Ha burada, e, normalde yılda iki defa zam yapılıyordu. Birincisi Ocak ayında, birincisi, ikincisi Temmuz ayında. Ha Nisan'da olduğu için burada yedi bin beş yüz liranın altında maaş alanlar yedi bin beş yüz lira iki ay öncesinden, e, almış oldu. Ha, buradaki, e, rakamla ilgili de kök maaşlar söz konusu olacak. E, herkes mi? Değil. Kök maaşın durumuna ve de enflasyon rakamı ve de refah payına göre buradaki tablo tamamen değişiklik gösterebilecek.